Ruhi Çenet'e de bakarız.
Ücra bir köşesinde dünya yüzeyinin altında gizli ve bir o kadar da meşhur Nutty Putty mağarası.
Nutty Party.
İlk olarak bin dokuz yüz altmışlarda keşfedilen mağara yıllar boyunca dar geçitlerinden ve kıvrımlı sürünme alanlarından
Bunu nasıl yapıyorlar ya? Bunu nasıl yapıyorlar oğlum? Pengos'a da bakarız oğlum, heyecan yapmayın. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Çok korkunç la.
geçerek ilerleyen on binlerce mağaracıya ev sahipliği yaptı.
Adamın baksana gözü. Gözü görüyor musun adamın?
Kıvrımlı sürünme alanlarından geçerek ilerleyen on binlerce
Baksana oğlum adam. <laughs>
mağaracıya ev sahipliği yaptı. Keşfetmenin zorluğunu ve heyecanını yaşamak için Nutty Putty'ye giden macera arayanlardan biri de yirmi altı yaşındaki John Edward Jones'tu. John çocukluğunda birçok mağara keşif gezisine katılmış, babası onu ve kardeşini Utah'taki çeşitli mağaralara götürmüştü. Yer altında yolunu bulma konusunda kesinlikle bir amatör sayılmazdı. Ancak Kasım iki bin dokuzda Nutty Putty'ye girdiğinde heyecan kısa sürede korku ve dehşete dönüşecekti. O gün meydana gelen olaylar sadece trajik değil, aynı zamanda bir hayli dehşet vericiydi. Öyle ki mağara içinde meydana gelen olayların ardından sonsuza dek kapatıldı. Bu nedenle insanlar artık buraya giremiyor.
Allah Allah. Ne olmuş da giren ölüyor mu? Sıkışıp.
Fındık macunu anlamına gelen Nutty Putty bu
<laughs> Nutty Putty.
giremiyor. Fındık macunu anlamına gelen Nutty Putty bu eşsiz adını içinin macun görünümüne ve hissine benzeyen yumuşak kil alanlarından almıştır.
Niye böyle bir isim koymuşlar la? Oo.
Milyonlarca yıl boyunca yeraltı suları bölgenin üzerinden akarak sonunda kayaları aşındırmış ve geride karmaşık tüneller ve odacıklardan oluşan bir ağ bırakmıştır.
Bu ne oğlum?
Mağaracı Del Green burayı bin dokuz yüz altmış yılında keşfetti ve dört yüz yirmi altı metre uzunluğundaki oluk ve tünellerinin çoğunda bulduğu kilden dolayı oraya bu adı verdi.
Ya şu duruş şey çok güzel duruyor.
Burası genel büyüklüğü açısından büyük bir mağara olmasa da zor ve dar geçitleri nedeniyle mağaracılık camiasında hızla ün kazandı. Ancak mağaranın kısa sürede ne kadar tehlikeli olduğu
Maaşını yedi dans etti yazıyor. <laughs>
kanıtlandı. Doğum kanalı, aort sürünmesi, izci yiyen ve labirent mağaranın son derece dar ve dolambaçlı bölümlerine verilen bazı isimler. Burası mağaracılığa yeni başlayanlar arasındaki popülerliğine rağmen mağara kaşifleri için aslında hiç de kolay bir yer değildi. bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin dört yılına kadar mağarada altı kişi mahsur kalarak kurtarıldı. Operasyonlardan biri on dört saat sürdü ve on altı yaşındaki bir çocuğu kurtarmak için karmaşık bir makara sistemi kullanıldı. Bir başka olay
Giren tıkanıyor burada ha? Öyle bir yer. E peki bu kadar riskli bir yere niye gidiyor abi millet? Sırf güzel görünüyor diye mi ya?
da bir mağaracı kendini dar bir geçitte baş aşağı sıkışmış halde buldu ve kurtarılana kadar gece boyunca o pozisyonda kalmıştı.
<laughs> Altıma sıçarım.
Düşünsene şöyle kalıyorsun gece boyunca, altıma yaparım.
Bu olayların ardından yetkililer iki bin altı yılında mağarayı kapattı. Ancak daha sonra deneyimsiz mağaracıların gecenin köründe uygun güvenlik donanımları olmadan mağaraya girmeye çalıştıkları keşfedildi. Bu nedenle toplamda üç yıl boyunca ziyarete kapalı kalan mağara Mart iki bin dokuzda daha sıkı kurallar çerçevesinde yeniden açıldı.
Ha, açıldı tekrar.
Mesela mağaracılar mağaraya girmeden üç hafta önce izin başvurusunda bulunmak zorundaydı ve grup başına en az iki deneyimli mağaracı olması gerekiyordu.
Hmm.
Yerel halk mağaranın yeniden açılmasını memnuniyetle karşıladı ve çok geçmeden mağara içerisindeki tünellerin karmaşık yarıklarına doğru yol
Muharrem İnce'ye benziyor arkadaki adam.
almaya başlandı. Mağaraya giren son grup on iki kişiden oluşuyordu ve bunlardan biri deneyimli bir mağaracı olarak kabul edilen yirmi altı yaşındaki John Edward Jones'tu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu John o zamanlar tutkulu bir mağaracı ve aynı zamanda tıp öğrencisiydi. Çocukluk yıllarını babası ve kardeşleriyle birlikte kamp yaparak ve çok sayıda mağarayı
Çok ilginç bir hobi ya. Böyle uzaktan izlediğin zaman ilk başta diyorsun ki girerim diyorsun ama sonra gördükten sonra direkt diyorsun ki buraya girilmez. Direkt sıkışık sıkışırsın ya, bir yerin takılır eder. Korkunç ya.
keşfederek geçirmişti. Bu da haliyle dar alanlarda gezinme becerilerini geliştirmişti. John yirmi dört Kasım iki bin dokuz tarihinde aralarında kardeşi Josh'ın da bulunduğu on bir kişilik bir arkadaş grubuyla birlikte Nutty Putty mağarasına doğru bir keşif gezisine çıktı. Daha önce bu özel mağarayı keşfetmemiş olsa da geçmiş deneyimi ve yeteneklerine olan güveni onu rahatlattı ve akşam saat sekiz civarında hep birlikte neşeli bir şekilde mağaraya girdiler.
Hadi bakalım.
Başlangıçta her şey yolunda gitti ve ilk bir saat grup için heyecan ve eğlence doluydu. Grup mağaranın en büyük odası olan ve büyük kaydırak olarak adlandırılan odayı keşfediyordu. Ancak John'un niyeti daha tehlikeli olduğu düşünülen bilinmeyen bölgeleri keşfetmekti.
Yapma oğlum yapma. Baş aşağı sıkışıp kalacaksın.
Bu nedenle kısa bir süre sonra o, kardeşi ve iki arkadaşı gruptan ayrılarak Doğum Kanalı adı verilen yere geçmeye karar verdiler. Mağaranın bu bölümü adını mağaracıların sürünerek geçtikleri geçidin çok dar olmasından alıyordu. Doğum kanalının diğer tarafında küçük bir oda vardı ve grubun ulaşmak istediği yer de burasıydı. Ancak alan o kadar dardı ki manevra yapmak için sadece karnınızı, kalçanızı ve parmaklarınızı kullanabiliyorsunuz. Hatta öyle ki buranın çok küçük olması sebebiyle birçok mağaracı bu rotaya girmeyi reddetmiştir.
Aa, mağaracılar korkuyor bir de la.
İnişe başladıktan kısa bir süre sonra John, doğum kanalının tanımına uyan bir geçitle karşılaştı ve baş aşağı istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Yakında genişleyip büyük bir boşluğa açılacağı varsayımıyla derinlere doğru kıvrıla kıvrıla
Evet oğlum çok kötü. Düşünsene gidiyorsun gidiyorsun bir yere çıkacağını sanıyorsun.
Lan bir gidiyorsun çıkmaz, daptar bir yerde kaldın. Allah korusun kalp krizi geçirirsin, terlersin, bayılırsın, ayılırsın, bayılırsın, bağırırsın.
Giderken zannettiği gibi daha geniş bir alan göremedi. Bu durumda
Geri geri çıkamazsın ya.
geri dönmek yerine belki yol biraz daha genişler ve oradan geri dönerim umuduyla kendinden emin bir şekilde dar tünelde ilerlemeye devam etti. Ama geçit bir türlü sona ulaşmıyor, aksine gittikçe daralıyordu. John o an bunu bilemese de aslında doğum kanalında değildi. Yanlış bir dönüş yapmış ve kendisini inanılmaz derecede küçük, daha önce hiç keşfedilmemiş ve haritalanmamış başka bir alanda bulmuştu.
Yanlış yere de gitmiş.
Geçebilse bile diğer tarafta hiçbir şey yoktu. Üstelik belli bir noktadan sonra kolay kolay geri dönemezdi. Yol gittikçe daralırken sonunda aşağıya doğru inen bir yarıkla karşılaştı ve buranın kendisine geri dönme şansı verecek daha geniş bir yere açıldığını düşündü. Bunun üzerine göğsünü ve karnını içeri çekerek bu boşluğun içine doğru
Ananı avradını. Geri de çıkamaz, dönemez. Nasıl kurtaracaklar la?
keskin bir giriş yaptı. Devam ettikçe alanın daraldığını hissedebiliyordu. Fakat çok dik olduğu için geri geri çıkamayacağından kendini aşağı doğru iterek diğer taraftan çıkmaya karar verdi. Ama ne yazık ki geçidin diğer tarafı diye bir şey yoktu.
Bu direkt buraya mı giriyor? Mezar gibi lan, tövbe tövbe.
Burası çıkışı olmayan düz bir zemindi ve John biraz çabanın sonunda kendisini baş aşağı sıkışmış halde buldu.
Abo, oğlum ölürsün lan burada.
Kısa sürede hatasını fark etti ve yanlış yöne gittiğini anladı ama artık çok geçti. Daha önce birçok mağarayı keşfetmiş ve birçok dar alanda yolunu bulmuş olmasına rağmen bu sefer durum çok farklıydı. Bulunduğu yer sadece yirmi beş santimlik alanla sınırlıydı ve vücudunun altında sıkışan kollarını serbest bırakmak için kıpırdayabileceği bir yer dahi yoktu. Sonunda nefesini verdiğinde
yirmi beş santim ne oğlum? Şöyle bir şey.
midesi ve göğsü genişleyerek onu iyice sıkışmış hale getirdi. Boyu yaklaşık bir seksen, ağırlığı ise doksan kilo olan bu adam kendi başına geri dönemeyecek, hatta hareket edemeyecek durumdaydı.
Kalıplı da bebe.
Daha da kötüsü baş
Ya Lorax bir siktir git amına koyayım, gerizekalı. <laughs> Boş boş espriler yapmayın amına koyayım ya.
aşağıya doğru dik bir açıyla sıkıştığı için kalbi beynine kan pompalamak üzere inanılmaz derecede çok çalışmak zorundaydı. Bu nedenle bu pozisyonda uzun süre kalmaya devam edemezdi. Her küçük hareketi durumunu daha da kötüleştirdiğinden şu an tek yapabileceği şey çaresizce beklemek ve dua etmekti.
Bu ne oğlum? Beyin kanaması falan geçirmez mi ya bir süre sonra? Baş aşağı duruyor sürekli la. Ha?
Kardeşi Josh onu bulduğunda başlangıçta durumun ciddiyetini fark edemedi. Kendisini bilerek zor bir duruma soktuğunu ve bunun mağaradan çıktıklarında gülüp geçecekleri bir şey olduğunu düşündü. Ancak çok geçmeden abisinin hiç hareket edemediğini fark etti. Endişeli bir şekilde onu yarıktan çekmeye çalıştı ancak her çekiş hamlesinde durum daha da kötüleşti ve maalesef John bu dar yarıktan daha da aşağıya doğru kaydı.
Daha da zarar verir ha. Allah belanı vermesin.
Kardeşi onu bu şekilde çıkaramayacağını fark edince çabucak mağaradan çıktı ve yardım istemeye gitti. Gece saat on iki otuzda John'un mahsur kalmasının üzerinden yaklaşık üç saat geçtikten sonra yardıma gelen ilk kişi Susan Motola isimli gönüllü bir kurtarıcıydı. Susan mağaraya girdiğinde John'un durumunun ciddiyetini hemen anladı. Görevi gereği onu sakinleştirmek için
Suzunun işi de zor. Çekip geri geri mi gidecekler ya?
kendisinin de sakin kalması gerekiyordu ve ona kısa süre içinde dışarıya çıkacağını söyledi. Bir yandan onu teselli ederken bir yandan ayaklarına bir ip bağladı ve onu kendi başına yukarıya çekmeye çalıştı. Ama üzerindeki tavan o kadar alçaktı ki öyle çekip çıkarılabilecek durumda değildi.
İmkansız ya.
Bu nedenle çabası hiçbir işe yaramadı. Susan John'un bunu bilmesine izin veremezdi ama bu noktada paniğe kapılmıştı. Yaklaşık iki saat sonra mağaradan yüzeye çıktığında onlarca kurtarma görevlisinin olay yerine geldiğini gördü. Kurtarma ekipleri daha önce benzeri görülmemiş bir zorlukla karşı karşıyaydı.
Bulunlar hoş geldin.
Herkes yardım etmeye istekli olsa da mağaranın duvarları o kadar dardı ki bulunduğu konum nedeniyle ona sadece bir kişi ulaşabiliyordu. Bu noktada John'un eşi de durumdan haberdar olmuş ve mağara girişinde endişeyle beklemeye
Yazık, çok kötü bir durum oğlum la.
başlamıştı. Kurtarma ekipleri korkusunu bastırmak amacıyla eşiyle konuşabilmesi için John'un yanına iki yönlü bir telsiz indirmeyi başardılar.
Aleykümselam.
Ekip bir sonraki adımda ne yapacaklarını düşünürken bu onu biraz olsun rahatlatmış görünüyordu. İçinde bulunduğu durumun kritikliği göz önüne alındığında zaman çok önemliydi. Bu durumda ekipler hızla plan üstüne plan yaparak her şeyi tartıştılar.
Ne yapabilirler ki ya?
Fikirlerden biri John'u hapseden duvarlara yağ dökerek onu dışarı çekmeyi kolaylaştırmaktı. Bir başka fikir etrafındaki kaya parçalarını kırmaktı ve bunu denediler.
Mantıklı. Bu zor olur ama ya.
Ancak bir saatten fazla bir süre içinde sadece birkaç santimlik kayayı delmeyi başardıktan sonra bu fikirden vazgeçildi. Ama sonra başka bir fikre karar verdiler. Bir halat ve makara sistemi yardımıyla onu oradan çıkarabilirlerdi. İnsan vücudu dik yürümek üzere tasarlanmıştır ve kalp yer çekimine karşı değil yer çekimiyle birlikte çalışır. Baş aşağı olduğumuzda vücudumuz sürekli olarak beynimize kan pompalamak zorunda kaldığı için bu kalbe büyük bir baskı uygular.
Beyin kanaması muhabbeti değil mi?
Vücudumuz bunu yapacak şekilde ayarlanmadığı için kısa süre içerisinde tüm sistem çökmeye başlar. İşte John'un sıkışıp kaldığı aşağı doğru açıda vücuduna büyük bir baskı uyguluyordu. Bu yüzden fazla bir zaman yoktu ve durumu iyice kötüye gidiyordu.
Bu kadar uzun süre baş aşağı asılı kaldıktan sonra hala hayatta olması bile bir mucizeydi. Ancak her nefes aldığında hırıltılı bir ses çıkarıyordu. Bunun nedeni ciğerlerinde sıvı birikiyor olmasıydı.
Çok kötü oğlum la.
Ayrıca kafa karışıklığı, mide bulantısı, panik atak ve bilinç kaybı gibi durumlar yaşamaya başlamıştı.
Her şeyi yaşa abi. Her türlü hastalık gelir başına ya. Kanser bile eder orada beklemek ya.
Bu nedenle kurtarma ekibinin içinde bulunduğu vahim duruma yenik düşmeden önce çok fazla zamanı yoktu. Planlaması yapılan makara sistemi için hemen duvarlara delikler açıldı ve cıvatalar mağara duvarlarına derin bir şekilde sabitlendi. Daha sonra makaraları bu cıvatalarla birleştirerek halatın bir ucu John'un ayaklarına bağlandı, diğer ucu ise sekiz kişilik bir ekip tarafından çekilecek şekilde tasarlandı. Mağaranın darlığı nedeniyle sistemin kurulması saatler aldı ve sistem tamamlandığında John tam on dokuz saattir baş aşağı asılı duruyordu.
on dokuz saat. Hadi normal baş aşağı dursan zaten kötü, bir de o kadar darlığın içinde.
Çekme işlemi başladığında genç adam birkaç santim yukarıya çıkarılmıştı ki ayakları tünelin alçak tavanına çarptı ve bu temas onun acı içinde çığlık atmasına neden oldu. Bu yüzden duraklamak zorunda kaldılar. Biraz aranın ardından devam ettiler ve John yine biraz daha yukarı çıkmıştı ki kurtarma ekibi korkunç bir gerçeğin farkına vardı.
Ne oldu?
Tünelin açısı ve John'un bacakları saatlerdir kaldığı pozisyon nedeniyle eğilip bükülemediği için bacaklarını kırmadan onu geriye doğru bükemeyecekleri
Kırın abi bacaklarını. Kırın ya, burada sorgulanmaz bu. Kıracaksın dizden, ne yapacaksın ya? Dizden mi kırılmalı? Nereden kırılmalı? Bilmiyorum ki. Bir yerden kıracağım baba. Bu, bu ne oğlum?
anlamına
Felaket senaryosu la.
geliyordu. Bu noktada umutsuz bir düşünceyle yarıktan çıkarılmasını kolaylaştırmak için bacaklarını kırma olasılığını düşündüler. Bu ikilemle karşı karşıya kalan ekip kendilerini bir kez daha çözümler üzerinde beyin fırtınası yaparken buldu. Ancak bu kadar bitkin düşmüş durumdayken kalbinin duracağından korktular ve bu fikirden vazgeçildi. Çaresizce onu
Bir sakinleştirici iğne falan götürülse ne olur acaba? Daha mı sıkıntı olur? O, öyle, o pozisyonda bir insana iğne yapmak da mı problem acaba ya?
yukarıya doğru çekmeye devam ettiklerinde biraz daha yukarı çıkarmayı başardılar. John nihayet kendisine en yakın kişiyle göz teması kurabileceği kadar yükseğe kaldırıldı. Gözleri kızarmıştı ve yorgun görünüyordu ama yüzünde bir gülümseme vardı. Kurtarma ekipleri bir süre daha dinlendikten sonra halatı son bir gayretle yukarı çektiklerinde John neredeyse çıkmıştı. Ta ki bir başka felaket gelene kadar.
E ne oldu ya? Deprem mi oldu? Ne oldu?
Saat on yedi sıfır sıfır civarında ekip ipi son kez çektiğinde bir anda ip ellerinde gevşedi ve hepsi
İp mi koptu?
yere düştü. Son anda gerginliğin de etkisiyle makarayı duvara bağlayan cıvatalardan biri kopmuştu. John'a en yakın olan adam yüzüne fırlayan metal parçası sebebiyle bir anda yere yığıldı. Biraz zaman sonra kendine geldiğinde her yerde kan ve toz olduğunu, John'u tutan kemerin kırıldığını fark etti. Daha sonra ona baktığında tekrar boşluğa düştüğünü,
Ölmüştür ya.
hatta bu defa eskisinden daha derine sıkıştığını fark etti. Bu noktada tüm umutlar kaybolmuştu. Ardından yüzüne ciddi yara alan kurtarıcı göreve devam edemediği için onun yerini başka bir kişi aldı. Ancak bu aksilik John'un değerli zamanını çalmıştı. Unutmayın ki bazı yerler çok dar ve kurtarma ekiplerinin oraya inmesi zor. Yeni gelen kişi yeni bir makara deliği açılmasını beklerken kendini çatlağın daha geniş olan tarafına indirerek John'un beline bir ip dolamaya çalıştı. Bu noktada John'dan karnını içeri çekmesini istedi ama John yanıt vermedi. Nefes aldığı duyulabiliyordu ancak nefesleri çok sığ ve seyrekti. Artık tamı tamına yirmi altı saattir oradaydı.
yirmi altı saat ne oğlum?
Haliyle büyük bir fiziksel zorlanma içinde olan
Biz videoda daralıyoruz, adam yirmi altı saat.
vücudu iflas etmeye başlamıştı. Küçük de olsa bir umut ışığı var gibi görünse de zorlu kurtarma çalışmasının yirmi yedinci saatinde John'un kalbi durdu. O gece, yani yirmi beş Kasım gece yirmi üç elli altıda bir sağlık görevlisi mağaraya girdi ve öldüğünü doğruladı.
Çok korkunç ya.
John sonunda o küçücük karanlık delikte tek başına ölmüştü. Emily'ye eşinin öldüğü söylendiğinde başta bu fikre bir anlam veremedi. Kısa bir süre önce onunla konuşmuştu. Nasıl ölmüş olabilirdi? Telsizden onunla tekrar konuşmayı denedi ama bu sefer boşunaydı. Yetkililer cansız da olsa John'u oradan çıkarmak için tekrar bir plan yapmaya başladılar. Ancak öldükten sonra onu
Öldükten sonra katı olmuyor mu vücut?
oradan çıkartmak hayattayken olduğundan daha da zordu. Şimdi kendini yukarı itemez ya da tüneldeki çıkıntılardan kıvrılıp sürünemezdi. Bu durumda cesedi mağaradan çıkarmak için bazı uç fikirler ortaya atıldı. Bunlardan bazıları onu sağlam bir şekilde çıkarmayı içermiyordu. Sonunda göreve devam etmenin çok tehlikeli olduğuna, mağaranın kapatılarak John'un cesedinin trajik bir şekilde içeride bırakılmasına karar verildi.
Ne diyorsun la? Bu hikaye o zaman bizim duyduğumuz hikaye bu hep. Instagram'da falan olan hikaye değil mi bu işte?
Sonsuza kadar içeride kalacak ve hiç kimse mağaraya tekrar giremeyecekti. Mağaracılık topluluğu üyeleri mağarayı ilk keşfeden ve adını veren kişi olan Del Green de dahil olmak üzere başlangıçta mağaranın kapatılmasına karşı çıktı. Mağaranın kapatılmasını engellemek için dilekçeler düzenlendi ancak bunların hepsi boşunaydı. Sonuç olarak Nutty Putty mağarası yirmi sekiz Kasım iki bin on üç tarihinde John'un cesedi hala içerideyken sonsuza dek kapatıldı.
Burası artık bir mezar oldu yani ha.
Daha sonra ailesi oğullarının anısına mağaranın girişine bu gördüğünüz anıt plaketi yerleştirdi.
Çok travmatik bir olay üstüne bir de sürekli mezarlığa gittiğinde de bunu hatırlamak da çok kötü oğlum ya.
Günümüzde burası John'un yalnız ölümünün kalıcı anıtı olarak kapalı ve mühürlü bir şekilde kalmaya devam ediyor. Onun hikayesi mağaracılığın riskleri ve yüzeyin altında yatan öngörülemeyen tehlikeler hakkında bir hatırlatma görevi görmekte. Bilinmeyeni keşfetmenin tehlikeleri hakkında son derece ayıltıcı ve trajik bir hikaye. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal
Ya o halatın tutunduğu şey çıkmasaydı acaba yaşayabilir miydi? Onu da bilmiyoruz ki, bir komplikasyon falan bir sürü şey olabilir. Hilti'yi sokamazlar oraya oğlum. Hilti'yi nasıl soksunlar ya?
etmeyin. Destekleriniz benim için oldukça kıymetli. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok korkunç la. Aleykümselam kardeşim. Mevzuya bak. Orayı makineyle delecek bir yer yok oğlum. Daptar alan ya. Orayı genişletene kadar oho. Çok zor.